Merhaba herkese.
Herkes burada mı?
Yeni bir PUBG Rank serüveninde sizlerleyiz arkadaşlar. Bakın bugün neler yapacağız.
Bir kaş boş. Bastılar.
Daha uçak gelmedi kıracağız bu sezon. Zababa yok.
Fark, fark etmemiştim. Gromka da yok.
Zababa yok Zababa.
Ha, bastılar.
Kanka Zababa hala yok.
Zababa'ya gidelim hadi.
Hala yok. Paşa. Paşa.
Pasu.
Port da boş herhalde. Portta bir takım var. Bunların üstüne çıkarız direkt.
Okey.
Hızlı loot yapalım. Zaten az ev var burada. Bunları oynayalım direkt.
Wildmine da yok.
Direkt hangardan
Bir tanesi yakın geldi. Araç çekmeye geldi herhalde.
sanmıyorum.
Buna bir seler lazım. M24 verir mesela.
Bir yandaki evi tutamadım.
Uzatılmış falan ihtiyacı olan var mı?
Ben alırım.
Paraya flash.
Flash'ı alabilirim ya.
Bak uzatılmış flash lazım yani.
İyi misiniz? Basalım mı tepesini?
Ben iyi durumdayım.
DMR'ım yok ya.
M24 var burada.
Çıkpet isteyen var mı yanak?
Yok.
Kar var, karayı içelim. Ağrı uzatımız kaç kişi istiyor şimdi?
Ben istemiyorum.
Aracı ben istiyorum.
Ben bir tek uzatılmış olursa alırım.
Tamam, bende iki tane şey var. Uzatılmış. Aldım.
Ben oynadım tepeye.
Bende de bir tane var.
Tef de burada zaten.
Seni. Araba alayım mı?
DMR bulamadım ya.
Evde mini var kanka.
Ne?
Adamlar çıkıyor. Markımda mini var da.
Bas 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 bas.
Nerede çıkıyor?
Ha, adamlar çıkmıyormuş. Adamlar çıkmıyormuş.
Arabayla geliyor. İki kişi.
Nereden geliyor?
Önümde.
Yoldan. Tekerleme çalış Mehmet.
Kanka driver'a kaçsana. Bunları tarıyorlar mı? Ne oluyor la?
Başka araba var mı bizde?
Ha var.
Ah,
Kaçtılar mı onlar?
Kaçtılar.
kaçtılar.
Drop attılar 105'e.
Drop attı ha. Drop.
Coal Mine'da kimse yoktu. Abbey vardı sadece.
Şu arabaya bir çarpsana.
Evet.
Ne yaptın da öyle?
Ben uzatılmış istemiyorum bu arada.
Tamam attım. Basket.
Lanet uzatılmışsa alırım ben.
AR uzatılmış var, atıyorum. İstiyor musun AR?
Şey yapalım ya. Şu. Nereydi orası?
Al tane uzatılmış var burada, gel bak.
Bir numaraya doğru gitti değil mi o? Ya onlar oraya bıraktı. Bir numaradan ya şu iki compound'dan birinde oynayabiliriz.
Bunlar iki kişi mi çıktı? Kaç kişi çıktı? Onu şey yapamadım ben.
Ben de onu görmeye çalıştım da göremedim.
Gelin siz de şeye doğru oynayalım, bire doğru.
Arabamız nerede?
Arkadaydı kanka. Sen bir al da. Ben biraz 556 topluyorum.
Sen ne arıyorsun?
Emniye geçtim de.
He, tamam. Bak burada uzatılmış var bir tane daha.
Yok uzatılmışım var ya. 556 al.
Tamam.
Şunları alayım. Tamam ben. Aldım sana arabayı.
Ben arabadayım.
Tamam getir kanka gidelim.
Valmine yoktu da Abbey vardı. Abbey'de bir takım vardı. Onlar inmiş olabilir.
Compound'a bakacağız bakalım dolu mu diye. Z'leyin.
Dolu.
Araç geliyor, compound da dolu. Kit basarsa vuracağım, bitirirsin.
Solumuz da dolu.
Araba.
Kanka evin dışındalar, yanıma gelsene.
Altımızda durdu bunlar. Altımızda adam var.
Gördüm.
Yardım lazım.
Oy vurdum bir tane M24.
Beyler burada iki tane nakım var.
Düştü, düşürdüm birini.
Gördüm. Gel. Evin dibi mi?
Bu compound bu.
Bombası olan atsın. Smoke'ta.
Hangi yer?
Smoke'a atın bombayı.
Ay amına koyayım, bir tanesi tutmadı ya.
Bir canı var. Yerde atıyor, bir canı var. Smoke atsana bana.
Wipe.
Evet bana gel.
Bir saniye.
Araba geldi araba.
Araba geldi. Bura wipe, araba geldi bir tane ama.
Gitti.
Wipe diye bir kişi daha olması lazım.
Öldüler oğlum, öldüler.
Wipe mi beyler?
Bilmiyorum, ben iki nak aldım, bir kill geldi, asist masist de gelmedi.
2 kill ben aldım ama.
Tam 4 kişi. Ama bana hiç wipe gibi gelmedi ha.
Buradan namlucu freni falan var.
Nerede alayım onu?
Burada.
Ulan.
Meseler var mı ya?
Bunların ikisine vurdum işte. Wipe değil mi şimdi bunlar?
Ara
Araç geliyor.
Nasıl ya?
İkisi de öldü mü?
Şimdi.
Ay amına koyayım ya.
Araba havaya uçtu. Araba. Kanka kapatıyor. Alo. Gel kanka. Sür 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 sür.
Oy.
Öldüler öldüler. Oğlum bura neymiş lan böyle? Vay amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Oğlum iki kişi sandım, arabada dört kişi çıktı lo.
Araba gelecek daha. Aynen.
Aha, sesinizi çıkarmayın, sesinizi çıkarmayın. Allah bereket versin.
<laughs> Spreye başladı, iki kişi nak oldu.
Oğlum.
Asist geldi, kill gelmedi ya, bayağı vurdum.
Eşyalar var da şunlarda ya.
Kanka ne bileyim, her taraf tut amına koyayım.
Siz kanka smokesuz loot yapmayın ha.
Aman koyayım, saman yolu yapacağım burayı. Her taraf smoke zaten. Ama smoke'tan loot göremiyorum şu an.
Beni nasıl akladılar?
Smoke varsa smoke alabilirim.
Geç içeri Mehmet.
Bir saniye.
Keyfi çekti, araçlarla gidelim. Bunların aracı var.
Ben burada dışarıda birini öldürdüm ya. Kile. Geldi mi? Gelmişti gerçi.
Araçları nerede bunların ya?
Var şey var.
Kanka bunlar araçsız mı gelmiş?
Kanka bilmiyorum. Bizim araçlar gerideydi.
Yok mu araçta?
Ya bize başka bunların aracı yok mu ya?
Sol şeyden de gelen olabilir yürüyerek mi? Yanık
Arası yukarı doğru
Ya
olalım.
çıkalım. Bak yukarı doğru çıkalım. Köprü tarafından geçelim. Sol.
Aracımız yok mu şimdi?
Arkada dağda ya.
arkada vardı. Dağda vardı bunlar.
Çok arkada bıraktıydım ben ya.
Yukarı çıkmayın o zaman. Direkt karşıya geçelim. Yukarı çıkarsak hedef oluruz. Direkt aşağı doğru yarın şöyle.
Çünkü yukarı çıkarsak herkes bizi görecek, koşturmazlar.
Önümüzdeki kamplarda adam vardı ama.
Kanka o kampantlarda adam vardı. Doğru diyor amına.
Tamam sağlı gideriz, sağlı gideriz.
İyi tamam.
Çünkü tepeye çıkarsak görürler yani. Koşturmazlar karşıya.
Zaten sol arkamızda da ses var. Onlar şey yapacak. Biz sağ oynarız.
Aynen safe dışı.
Herkes soldan oynayacak. Alabildiğiniz kadar smoke alın.
5 tane var.
Beyler sol taraftan şuraya tutarsak acayip kill alırız.
O taraf o tarafta adam bir fight vardı ya. Hızlı gelirseniz bir bakarız.
İşte safe dışı koşacaklar da hep oraya doğru koşacak. Burada hep birlikte oynayalım. Oranın içine de tek...
İçeri araba çekmişler.
Tamam bekle biz. Ayak sesi vermezsen iyi olur.
Adam var burada.
Vermedim de.
280.
Ne?
Bize doğru geliyor.
Ney?
280 geliyor.
280 mi?
Aha. Bize doğru geliyor yakın. Vuruyorum.
Göremedim.
Solumda.
Ben de göremedim.
Alan öldü herhalde ya.
Ön alanı öldü.
Ya.
Solumuz bize bakacak. Sola şey olun. Daha gelecek var beyler. Önce tepelerini infolayalım öyle girelim.
Ay şu fare sokayım.
Ayak sesi aldım galiba içeriden.
Biri bana deniyor.
Uzak atıyor.
Önden
Uzak at.
Çok uzak, çok uzak, çok uzak.
Karşı tarafımız.
evler çıkıyor. Sağlı oynayalım.
Solumuzda hala adam olacak o bir
Sağlı yani sağlı. Sağlı oynamamız lazım.
salın orayı ya. Burada ekmek çıkmaz daha. Hep birlikte. Ben bir ustayım.
Ben de ustayım.
Paşa gel paşa.
Tamam. Uçak hangarı var ya.
Bunun yerin altı da var işte. Sıkıntı ama.
Tam ortadan yardık ya.
3 yelek var burada. Almak isteyen varsa alsın.
Çanta da şuna amına koyayım.
Evet çanta işte pardon. Hala bomba buldum. Buranın altı da var mı?
Sağımızdan hiç ses çıkmadı bak. Sağımızdan gelen olabilir ha.
Solumuzu da vuralım ya. Solumuzu vuralım. Gelin. Buradan vururuz.
Aynen.
Çok yakın.
Gel o zaman döndüm.
Solu sıkıcı alalım o zaman. Evde gözükmeyin ha. Evet görüyor bizi.
Dışarı çıkmayın.
8x var burada.
Tepe geldi.
Drop var burada.
Sessiz. Sessiz. Dur.
Yılan, yılan.
Başka bir tane daha var.
Var var daha var. Açılma açılma. Tepe çok iyi hitliyor.
Gördüm adamı.
Düşürdüler onu galiba.
Aa burada burada solda.
Bomba atma oraya.
Ya bırak beni amına kodum çocuğu.
Daha bu tarafa gel. Git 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 git. Görmüyor oraya.
Git.
Tut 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 görmüyor.
Kaçtı.
Dur Mehmet dur.
Tut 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 tut. Orospu çocuğu bitirmek için gitmeyin.
Adam öldü mü?
Öldü öldü.
Öldü öldü.
Direkt önüme çıktı ya.
Bunlar bizim önümüzü kesmeye oynayabilir. O yüzden hızlı yükselelim.
Sağlı oynayacağız.
Onda yelek var mı?
Ben bıraktım.
Burada kask var.
İlk ben bıraktım.
Yelek de burada var. Yelek 2 de var.
Burada içeride de yelek var. Temiz yelek var içeride. Orada uğraşma. O hasarlıydı. Gelin abi hızlı kesmeyelim.
Orospu çocuğu biraz daha bitiriyordu ya lan.
Adam var burada. Cover'dayım ben.
Tarafı oynayın istiyorsanız.
Cover'dayım ben. Beni alırsınız.
Sessiz olun.
Desperado seni biliyorlar mı?
Şurada.
Bir canları var.
Markat.
Kulübede. Nak bir.
Helal.
Bana gelebilir misin kanka?
Ya üstte cross'u var. Ben geliyorum sana.
Direkt gelmen lazım.
Aptal lan bunlar, vuramıyor amına. Bastım.
Smoke atman lazım.
Tavuklu piçi göremiyor.
Benim önüme bir smoke açsana. Bastım.
Ben safe'im paşa.
Yer değiştir.
Buraya yükselmeniz lazım ama.
Bak o.
Yok lazımdı kanka be.
Bomba attım oraya doğru. Arkaya bakmıyoruz ha.
Geri kaçtı o.
Kaan geldi paşa.
Taş geldi.
Hangar için adam mı?
Sessiz olun.
Buradaki adamı tuttular ya herhalde.
Düşürdünüz mü onu?
Bu düştü de çekemedim. Tutmadım herhalde.
Tutamazlar onu sanmıyorum.
Arabayla gitti ya. Arabayla gitti birisi.
Ha öldü.
Aa, asist geldi. Ölmüş.
Üç kahve.
Sağ hangara geçmemiz lazım.
Evet, burada daha adam olması lazım kanka. Koşarak gelmeseydin iyiydi. Ben bir an çıt sesi aldım da.
Biliyorlar kanka. Tamam. En
Şimdi nerede bilmiyorum.
Bu evin arkasına gelsene şeyle.
sağda oynayalım mı? En sağda. Kanka.
Chain trade'ine gelsene R3yber'ın. O kapıyı aç, büyük ihtimalle onun dibindeler.
Gel gel. Gelin benimle. Bir dakika.
Gördüm. Burada herhalde lan. Altta low'da mıydı lan? Ben öyle mi gördüm? Şurada adam gördüm ben. Amin, emin değilim ya.
Gelin sıfır noktadan en sağdan alalım. Çekti çekti.
Olur olur olur. Buna koduklarım ne kadar darladılar lan.
Adam mı yatıyor lan? Yok.
Adam yatıyor gibi gördüm ben de. Buradan dağa çıkarız, dağdan oynarız. Bak şu önümüzdeki tepe var ya. Duvarın dibi. Çok güzel orası.
Şimdi kimin ikinci nak olacak?
Benim ikinci nakım olacak noktamızda.
Benim de ikinci nakım oluyor.
Şurada bir hareket gördüm sanki ya.
Trade'li oynayalım. Bir dakika.
Bir de sanki bir hareket gördüm.
Evet anne.
O önümüzde adam var. 55. Kayada yatıyor bak.
Kaya şeyde
Markat. Markat.
55 55.
55
Ağacın orada.
Gördüm.
Kafası gözüküyor.
kaya arkası low'da kalıyor.
C4 orada.
Ağacın orada.
Ağacın orada aynen.
Vurabiliriz. 1, 2, 3. Nasıl ya?
Yedi mi? Bir HS ölür. Düş.
Adama gitti lan. Kulübenin oraya oynayalım mı solu?
Bak o.
Çok açık, çok açık, çok açık.
Vay orospu çocuğu.
Pozisyon değiştir. En sağda oynamamız lazım.
Ya iyiyiz lan, iyiyiz.
Yerimiz çok güzel.
Burada iyiyiz. Burada yerimiz iyi.
Yo hani oyunu oynamak için ya.
Siz şeye gelin.
Bir çıkımız var burada.
Paşa'ya gelin. Seri Paşa'ya gelin. Yükselin bu arada.
Aynen.
Yeleğimi kırdı orospu çocuğu.
Ya burası çok güzel. Adam öldü ya la.
Bir tanesi yatıyordu önümüzde.
Oğlum oyun bitti lan son adam.
Hepsi önümüzde kanka. Hepsi önümüzde.
Son.
Gel gel. Kaldırıyor arkasını.
Yo yo kaldırmıyor son adam. BLS Memati.
Son adam, son adam. Bir.
Aa, sen doğru doğru. Ben 5 var zannettim.
Kötü oyuncu değil ha. Çok da iyi değil mi? O low'da yatıyor ya büyük ihtimalle.
Lan şunu koptu mu?
Ay, elinize sağlık.
Güzeldi ya ilk bölüm. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir videoda görüşmek üzere.